Sizi çekiyorum, Şeref'i çekiyorum. Bak ağacın altı bak ne güzel böyle.
Her zaman çekiyorum. Şeref çek.
Şeref geçen alacalı bulmuş.
Oğlum geç yemeğini ye.
Ha söyle.
Ayın 23'ünde Söğütçük'te Hıdırlar şey var, hayır var.
Nasıl gideceksin?
Araba bulunur değil mi oraya?
Bulunur bulunur.
Giden mi?
Gidem.
Sen de mi gideceksin, ben de mi gideyim?
Beraber gidelim.
Sen kaçta gideceksin oraya?
Saat 8'de.
Ha?
8'de.
8'de mi?
He.
8.30'da ben sen çıkışta beklesem olur mu?
Olur olur.
8.30'da.
He.
İyi.
Bir sofra yalnız buna ayırttı
Bir sofra yeter mi sana?
Yeter.
Kaç defa yiyeceksin eti?
Çorba, keşkek, helva bir de et. Çilek de olsa iyi olur.
Öyle ki.
Ha? Bak, o da gidecek mi? Gideceksin diyor bak.
Tamam gidelim.
O da var.
Tamam.
Söğütçü. Ha?
Başka kimse kabul etmiyor.
Tamam.
Mustafa'yı da götüren mi? Cadir Mustafa'yı.
Aa.
O gitmesin mi? Yeter mi?
Aa. Yeter.
Ha?
İyi günler.
Hocam nasılsınız?
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Neler satıyorsun?
Hocam ayakkabı, terlik 2 senedir ara vermiştik. Geri geldik Allah izin verirse.
Sahilden geliyorsun değil mi sen?
Sahilden geliyorum hocam. Geri geldik Allah izin verirse.
Haftaya sabah paylaşıyorum ben. Şimdi geç oldu ya. Ama bak video çekiyorum, yine videoda görünürsün.
2 ay oldu hocam Allah izin verirse.
2 aydır geliyor musun sen?
Geliyorum hocam.
Ha.
2 aydır buradayım.
Ama bayağı çeşidin var ya.
Var hocam, bakın crosslar, Spor ayakkabı, her şeyimiz var hocam.
Oo, maşallah.
Demirci halkını seviyoruz. Demirci'yi seviyoruz hocam.
Sen çarşamba pazarda yayınlıyorsun değil mi?
Çarşamba pazarında sahilde varım hocam.
Tamam. Geldiğimiz zaman görüşürüz.
Buyur gel hocam, çayımız, kahvemiz, yemeğimiz her zaman var.
İsmail vardı biliyorsun değil mi?
İsmail benim arkadaşım.
Tosun.
Tosun onun bir ön sokağındayım ben.
Tamam. Tamam. İyi hayırlı işler.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Senin şeyi koydun bak fotoğrafını. Çıraç'ta mı yetiştirdin sen bunu? Çıraç'ta mı yetiştirdin? İyi. Şerif abla sen maydanozları satamadın mı? He. Kaç tane sattın? 50 tane. Ha, iyi iyi. Tamam. Hemen geliyorum. Şu Abdül abi bak satmış peyniri, İbrahim abi de satmış.
Az kaldı, az kaldı. Sonra geleni kalmıyor.
Evet. Veli sen ne yaptın?
Hocam benim bitti.
İyi maşallah. Oğlan mı sattı peynirleri?
Sayenizde, evet.
Sen mi sattın lan? Koyun gümeye gidiyor mu babanla?
Ha?
Koyun gümeye gidiyor mu?
Tatil olursa
Tatil olunca ha?
Evet, okul tatile girsin o zaman.
Tamam. Ama şimdi koyun gündüz gidilmez galiba değil mi?
Gece gidiyoruz hocam.
Evet.
Evet, gece
E bunlar geliyor mu gece, seninle gelmez galiba bunlar.
Akşamleyin
Akşam su altta çıkarsın.
oyundan kıyılarına geliyorlar.
He.
Bir yarım saat durayım hadi.
Tamam.
Bünyamin abi, şuradan koku al, koku. Koku al, koku.
Hocam ben zaten kendim kokuyum ya.
<laughs> Hadi ya. <laughs> Senin tuz mu kokuyor?
Vallahi kendi kokum bana yetiyor geçil dekele dekele.
<laughs> Öyle mi?
Ama bak, evde kara sinek, sivrisinek kesinlikle bulundurmaz.
Hayat, nerelisin?
Ben Köprübaşılıyım asıl ama Isparta'da oturuyorum. Isparta Gül Birliği'nde ikinci başkanıyım. İsmim Kenan.
Bir hocaya ilaç yaptı. Evi para bastı.
Bayram dayı, ne yapıyorsun? Koyunları gidiyor mu? Tamam. Niye dolaşıyorsun burada? Akşamüstü oldu ya. Tamam.
Dayı nasılsın? Maşallah, kral gibisin.
Köyden tanıyorsunuz değil mi Bayram dayıyı?
Tanımaz mıyız ya? Akrabamız biz o.
Öyle mi?
Ha.
Geliyorum.